Selamlar canlarım. Nasılsınız? Valla biz <laughs> biraz modumuz düşük galiba. Bugün böyle bir yorgunluk var. Gel annesi, hoş geldin. Gel bir halo yap Talha. <laughs> Talha da babasına çay götürdü efendim. Malum Ercan yok. Ercan'ın tatil bitti. Sabah işe yolladık Ercan'ı. Böyle gitmeyeyim etmeyeyim diyor. Alıştı, 8 gün evdeydi, rahatça yatıyordu. Şimdi işbaşı olunca gitti ama bizim derdimiz bitmedi. İkide bir arıyor. Çay, çay, çay. İnanın termos termos çocuklar dakika başı her durduğu durakta çay gönderiyoruz. Şimdi Talha götürdü verdi. Termosuna doldurduk. Ondan sonra o birazdan biter. Biraz sonra gene başlar. Benim çayım bitti, gelin bana çay getirin. Vallahi bilmiyorum. Allah yardımcımız olsun. Evet efendim, biz de kalktık. Kahvaltımız falan. Bugün Ercan yoktu, kızlarla hepimiz birer tost yaptık. Elimize aldık, birer tane tost yedik, çekildik kenara. Ben de her yerim her yerim. Vallahi evler göçüyor diyeyim size. Ne yaptım? Bir kahve yaptım kendime. Oturdum şimdi bu kahvemi içeceğim. İçtikten sonra da çamaşırı atacağım makineye. Bugünkü işleri planlıyorum. Biraz evleri süpüreceğiz. Toz alalım. Evleri şöyle bir süpürelim ya. Her yer toz toprak oldu. Dışarı buz gibi, nereye çıkayım, nereye gezeyim? Vallahi bilmiyorum. Hiç de üşüyorum ya, hiç halimde. Hani gözüm almıyor sokağa çıkmayı. Ercan da yok. Ondan sonra <clears throat> akşama hiç yemeğim yok. Dolapta falan, kenarda, kıyıda hiç yemeğimiz yok. Akşam yemeği. Akşam Orçun da işe gidecek. Vay, ne yapacağız? Hiç bilmiyorum. Aklımda bir pirinç pilavı var. Benim Orçun seviyor ya pirinç pilavını. Herhalde bir pilav yaparım. Yanına da artık bilmiyorum. Hindi göğsümü çıkarırım. Tavuk vardı. Hangisini çıkarırım? Onlardan bir sote yapayım diyorum. Ercan'a da bir çorba yapayım. Vallahi bilmiyorum. Bugün var ya, ya makarna yapacağım. En kolay iş.
Hiç bilmiyorum. Yani kafam, beynim durdu. Niye biz bu kadınlar hep böyle sabah kalkıyoruz, iki sokum ekmek yesek karnımız doyuyor. Akşam yemeği maalesef hepimizin ortak düşüncesi, aynı dertteyiz değil mi? Çok şükür elhamdülillah ev dolu ama inanın yapacak halimiz yok ya. Bir modumuz düşük oldu muydu böyle elimizi kolumuz kalkmıyor. Vallahi şu kahvemi içeyim, biraz kendime geleyim. Ondan sonra yavaş yavaş bir işin ucundan, hani başlanan iç uçlanır deniyor biliyor musunuz? Hani bir işin ucu başın geçti miydin arkası gelir. Şöyle bir çamaşırlardan başlayayım, makineyi çalıştırayım. Sonra bir evleri falan süpüreyim, pirincimi ıslayayım. Tavuğu çıkarayım buzluktan. Büyük oğlanın yemeği hazır olunca gerisi kolay ya kızlarla. Ercan'ın dediğim gibi makarna falan olsa Ercan aramaz. Yanına bir salata, bir makarna yapsak, bir çorba yapsak herhalde yeter diye düşünüyorum. Rabbimin bugünümüze şükür. Sağlığımız olsun da o gerisi kolay diyorum. Öyle dostlar, valla bugün kahvaltılı bir açılış yapmadım. Çünkü dediğim gibi Ercan olmayınca bizim evde kahvaltı yapılmıyor. Anca Ercan olursa, çünkü Ercan çok edikliyor. Şundan niye yapmıyorsunuz? Bu niye yok? Neden bunu pişirmedin? Niye bu yok? Çünkü Ercan'ın çenesini biliyorsunuz. Ama evde onlar olmayınca biz kendimiz bir tost yapsak, kuru ekmek olsa vallahi bize yetiyor. Ne yalan söyleyeyim. Neyse canlar, benim vlog uzamasın, çok uzun oluyor. Ben şu kahvemi içeyim. Şu evimi falan bir sileyim, süpüreyim. Çamaşırlarımı çalıştırayım. Yemek yaparken bakalım ne yapacağım. Beraber mutfakta buluşalım. Birazdan görüşürüz. Tekrardan merhabalar dostlar. Biz mutfaktayız artık. Yavaş yavaş geldik. <laughs> Pilavımı koydum ocağa. Orçun'un yemeğini pişiriyoruz. Ondan sonra pilavımı yaptım. Burada da tavuklarımı doğradım. Burada da kuru soğanım. 3 renkli biberim var efendim. Böyle bu şekilde doğradım.
Aynen.
Biz hemen ağzını kapatıyoruz. Toz kız işte bizim de huyumuz böyle.
Ben biraz titizimdir.
Efendim şimdi bunların suyu bir şey olsun. Şöyle bir suyunu salsın tavuklar. Ondan sonra sebzelerini ekleyeceğim. Biraz da baharat ekleyeceğim canlar. Ondan sonra pişmeye bırakacağım. Orçun işe giderken de yanına koyarız. Karnını doyurur. Yana isterse de iş yerinde yerse de tabağa koyar göndeririz. Her neyse canlar, <clears throat> bugün ben ne yapacaktım? Orçun'un yemekleri kenara pişirip koyalım. Ercan'a telefon ettim. Ercan ne pişireyim sana dedim. Ondan sonra Selma bana dedi bir şey yap dedi. Onun sevdiği bir makarnası var. O makarnadan yapacağım. Tuğçe de kabak yemeği istedi. Şöyle evde biraz kabağım var. 2-3 tane. Böyle zeytinyağlı kabak yemeği yapayım diyor. O da onu yesin. Bir de salata yeter ya, Allah şükürler olsun. Valla bugün öyle düşünüyoruz canlar. Şimdi ben şu Orçun'un bir yemeklerini yapayım, bitireyim. Ondan sonra tekrar gene kabak yemeğini yaparken gene buluşuruz. Biz bugün hep mutfaktayız. Başka bir şey yok. Dışarı zaten buz gibi.
Yağmurlu, soğuk, karardı bile şimdiden hava. Valla bizde böyle geçiyor. Sizler ne yapıyorsunuz canlar? İnşallah sizler iyisinizdir. Valla çarşı pazarlar hala kapalı bizim burada. Galiba bugün bir marketler açık. Marketler galiba açıldı bugün.
Bir de şey Drogerie marketler, DM, Rossmann gibi.
Ya işte öyle market hepsi içinde. Ondan sonra ama çarşılar falan kapalı. Yani gezecek, tozacak hiçbir yerimiz yok. Marketlikte işimiz yok. Çünkü Ercan yok. Ben gidemem markete. Öyle canlar. Hadi ben şu yemeklerimi bir yapayım. Vlogumu çok uzun tutmak istemiyorum çünkü. Bu yemekleri Orçun'un yapayım, pişireyim, bitsin. Ondan sonra da kabaklarla uğraşırken, cebelleşirken devam edelim kızlar. Görüşürüz birazdan.
Evet canlar. Şükür benim işler bitti. Valla akşam da ettik. Bakın havada simsiyah oldu. <laughs> Orçun şimdi hazırlanıyor. İşe gidecek. Onun karnını doyurduk. Çocukları da doyurdum. Bir Ercan kaldı. Ercan'ın da masasını hazırladık. Gelince vallahi otursun yesin. Yemeklerim de hazır. Bitti yani. Bakın yaptığım kabağı göstereyim dostlar. Kabak böyleydi. Üzerine yoğurt koydum. Altında işte böyle kabağımı öyle pişirdim. Bu da Ercan'ın sevdiği yumurtalı bir makarna efendim. Biz de bunu Ercan'a göre yaptık. Biraz da salata yaptım.
Karışık salata.
Ercan'a ayırdım, evet. Ekmekle işte öyle tüketsin. Bugün de Allah'a şükürler olsun. Kabağımız, makarnamız, salatamız. Rabbime şükürler olsun değil mi? Vallahi biz de yorulduk. Çamaşırlarım daha bitmedi. Çamaşır yıkanıyor. Evleri topladık. Biraz toz, toprak öyle şeylerle uğraştık. Şükür bugün de böyle atlattık.
2020'de bitiyor anne. 2 gün sonra.
He. He?
2 gün sonra iki,
He, bugün 18'i değil mi?
Bak anne unuttum şimdi seni.
2021. Bugün 18'i değil mi?
20, evet, ya 28'i bugün.
Ha aman 18 ne?
Wie bitte? Ya.
28, 29, 30. Ha, az kaldı. 2 günümüz kaldı. Valla ne diyelim, hoş gelmiş, sefalar getirmiş.
3 gün, 2 gün.
Sağlık, sıhhat getirsin. Hastalığı olan evlerimize Rabbim şifalar versin. Ne diyelim? Hayırlısını getirsin. 2001, 2021 senesi ben de diyemedim.
Bekliyoruz.
Hayırla gelsin efendim. Ne valla bu 2020'de hastalıktı, şuydu, buydu. Bayağı stresli bir dönemdi. İnşallah 2021 tertemiz güzelliklerle getirsin. Bu kadar. Sonra konuşuruz gene. Neyse canlar, şimdi Ercan gelsin. Ercan'ın bir karnını doyuralım. Elimize kahve alalım. Biraz da Ercan'la sohbet edelim. Hatta Ercan işten gelince çekeyim. Ercan bir şaşırsın. <laughs> Hadi birazdan görüşürüz. Ercan geldi arkadaşlar. Alalım mı eve?
Açma ya.
<laughs> Bakalım. Alo Ercan.
Benim.
<laughs> Geldi.
Yine kamera elimde deme.
<laughs> Oranın lambası patlamış.
Ah sen.
Bir de bizim zilimiz bozulmuş. Aşağının zili çalmıyor efendim. Anca Ercan evi ararsa çıkıyoruz.
Komşular da diyor aynen.
Hoş geldin.
Hoş bulduk.
Ercan'cığım elini yüzünü yıka.
Al çantamı al.
Yok Allah, elleyemem ben onlara.
Tövbe estağfurullah.
Evet dostlar, Ercan geldi. Yemeğe hazır.
Görüyorsunuz arkadaşlar, görüyorsunuz değil mi? Ne mantı mı yaptın?
Şimdi mantı yaptım. Bol sarımsaklı, yoğurtlu.
Bir de gör.
Yeah!
Ondan sonra yanında İskender var.
İskender ne yapayım ben?
Olsun, hepsi sırada.
Mantı.
Salata var.
Mantı bol sarımsaklı, bol salçalı, soslu.
Anne salata.
Tam sürpriz, hemen girme. Önce üzerini falan değiştir.
Vallahi mi diyorsun?
He. Dostlar biz Ercan'a mantı yaptık ya arkadaşlar, şahit ha bak oradalar.
Doğru söyle. Kim yaptırdı?
Ondan sonra dur alacağım.
Alsana kız.
<laughs> Şimdi Ercan'la biz al.
Dışarıdan geldi ya, alerjim var ya.
Tamam da herif işten geldi, sen beni burada tutuyorsun kadın.
Peki biraz sonra.
Tövbe estağfurullah.
Dostlar biz bir kapatalım. Ercan bir üstünü başını değişsin. Bir karnını doyurayım bol sarımsaklı.
Bak mantı yaptıysan gireceğim, yoksa gideceğim geri.
Evet evet, bol sarımsaklı yoğurtlu. Bak kaşındım, gördün mü?
Ay.
Huylandırdın gene beni. <laughs> Değil mi dostlar? Ercan'ın bir karnını doyuralım şu. Bakma, sürpriz.
Tamam Selma bakayım.
<laughs> Hadi birazdan görüşürüz. Kahveleri alalım elimize.
Ay herif kapıda tuttu ha arkadaşlar, ben ne yapayım?
<laughs> Kapatsana yavrum. Ercan, erdin mi muradına? <laughs>
Çay içiyorum Selma, sus, ağlayasım geliyor.
Niye?
Hallo, hallo.
Ağlama ağlama. Yedin ya mantıyı.
İyi Allah sen de biliyor. Gerçekten nasıl da sevindim ha. Vallahi arkadaşlar yemin ederim gerçek zannettim ha. Diyecektim ki Selma kim yaptırdı sana mantı? Hemen ona çeyrek altına alacağım. Söz verdim çünkü.
Vallahi de öyle diyor. Mantı.
Kim yaptırdı dedim. Hemen çeyrek altına alacağım buna dedim. Sonra da
Hala mutfak masasını hiç göstermedik.
göstermedi.
Videodan sonra da göstermedim. Bu iyice inandı. Eğer diyor mantı yaptıysan sana da kim dediyse diyor çeyrek altın vereceğim. Ben de dedim he he verirsin verirsin.
Sana dedim ya mantı yapak diye.
<laughs> Kapıyı açtım. Makarnayı görünce yaptı.
Yok. Allah'ıma bin şükürler olsun. Ben sevdiğim makarna o da güzel de. Tabii mantının yeri bir başka. Selma niye dalga geçiyorsun Selma benimle Selma? Niye canım sıkıyor benim Selma? İyi ki sana ben bir hediye almadım.
Afiyet olsun Ercan.
Bir evlilik yıl dönümünde hediye almadım ya, görüyoruz değil mi arkadaşlar? Vallahi bak aç kaldım arkadaşlar, aç aç.
Meryem'cim tepsi mantı yapmış. Yakın olsaydık diyor Selma sana gönderdim Meryem.
Kim yapmış? Kim?
Benim hemşerim Kayserili. <laughs> Dur.
Uçağımı hazırlayın arkadaşlar.
O yok, o zaten Almanya'da.
He, arabamı hazırla Selma.
<laughs>
<laughs> Gidek.
Meryem sana geliyoruz bacım mantı yemeye.
Geliyor. 4 gün sonra boşum. <laughs>
4 gün sonra gene evde. Vallahi bugün Ercan yoktu canlar, biliyorsunuz.
Çok rahattın değil mi?
Yok be, alıştık ya 8 gün didişmeye. Didişecek kimse de yoktu.
Anneme de al bir gün git.
Ben de artık bir iş mi buluyorum, ne yapayım?
Ben sana diyorum gel yanımda benimle gez akşama kadar.
Havalar da soğuk, dışarıya da çıkasım yok.
Ama yok. Yok otobüs sıcak.
Çünkü gene 2 gündür bende bir alerji var dostlar. Bir kaşıntı gene başladı. Ne oluyor? Ne yedim, ne içtim hatırlamıyorum ki. Gene başladı bende bir alerji.
Mantı yaparsan geçer.
Dışarıdan mı bir şey geliyor bana bilmiyorum.
Mantı yaparsan geçer alerjim alerjim.
Pasta yediydim dün diyorum. Ondan mı oldu acaba? Bir daha pasta da yemeyeceğim. Ercan'a koyduk zaten. Acaba onlardan bir şey mi? Ya uzundur çikolata da yemiyorum. Bilmiyorum dostlar, bir kaşıntıdır başladı gene bende. O biraz baksanıza.
Uyuz mu oldun?
Uf Ercan ne uyuzu. İlacımı içtim. Uzundur ilacını içmiyordum. Unutmuştum.
Ha bak o ilacı içmiyordum.
Bugün başladım geri.
Doğru söylüyorsun Selma.
Yani bu cildimde falan da hani yüzümde falan görürsünüz şişlikler oldu. Yani o şeyden değil, bu kaşıntıdan kaynaklanıyor. Buralarım falan hep yara oldu. Bakın bu kısımlarım da nerede kaşıdığım yerler, ellerim tövbe.
<laughs> Selma.
Ha. Bakın hep yara oldu kaşıntıdan.
Bak dedim ya gene kaşınıyor. Ercan kaşındırma beni. <laughs> Sinir etme.
Bir şey diyeceğim de vallahi demiyorum ha.
Neymiş?
Vallahi demiyorum.
Neydi bakayım.
He?
Ama dur deme şimdi bir şey çıkar ağzından.
<laughs>
Aman dur korkarım senden.
Yok ben kötü bir şey söylemem ben hayatta. Ben ağzıma hiç kötü laf duydun mu?
Aman deme. <laughs> Ay yok deme.
Hmm.
İnanın yani kafam, yüzüm, her yerim kaşınıyor dostlar.
Ay şunu bir izlemez olsa kaşınmayacağım. <laughs>
Ay Ercan sen de of.
Oy Selma.
Vallahi dostlar işte bugün benim bütün günümü gördünüz sizinle.
Ne yaptın ki Selma Allah aşkına hiçbir şey yok. Ay yaptı makarna ha. Bir de o şey bir de pırasa yemeği mi yaptın?
Ha,
Şey pırasa diyorum.
Abime de
hepsi değil mi?
Pırasa değildi o.
yemekler.
O neydi?
Kameradakiler hep şahit. Bu dostlarımın hepsi şahit.
Şey neydi de o? Şey
Kabak.
Kabak. Ha hep o.
kabak yeme. Kabak yeme. İkisini yapmışsın sen o iş mi Allah aşkına Selma?
Abim kabak yiyor mu?
Ha öyle mi?
Abimi yapmadık değil mi?
Abin yemiyor yok.
Ha oğlun aç gitti demez.
Ee.
Kuru ekmek verdik gönderdik işte.
Vallahi oğluma iyi bak ben sana söyleyeyim.
Erkek milleti dostlar.
He.
Bilmiyorum sizin eşleriniz nasıl mı?
Bilmeden bilip konuşuyorlar.
Benim evimdeki böyle. Bu zannediyor ki ben 7-24 yan gelen yatanlardanım.
Aynen öyle.
Senkrecht.
O familyadan. Halbuki hiç öyle değil. Ama siz gördünüz.
He. Ben yoktum ya yoruldun değil mi bugün?
Bütün gün mutfaktaydım. Evet Ercan yorgunum.
Ben yoktum yoruldun.
Sen evdeyken iki katı yoruluyorduk.
İşte ben niye?
Hiç boğazın durmuyordu.
Kimin benim?
Sen.
Baksana kilo verdim.
He Ercan içine çekiyor. <laughs> İçine çekiyor.
Yok.
Senkrecht.
İkinci yardımcısı benim ya. Ercan şunu yap, Ercan bunu yap. O zaman rahattı.
Çamaşırı bitsin, onları serilecek.
Onu da sereyim ben istersen Selma ne olacak? Ben yorulmadım.
He ser, eline yapışmaz ya.
Oturdum geldim ben.
Aynen öyle oturdun geldin.
Ütüm varsa ütü de yapayım.
He var aslında, kim ütüleyecek? Senin tişörtler var.
Daha ütülemedim bunları. Selma ne yaptın akşama? Ben de 19 saattir evde yokum.
Ercan kaç saattir mutfaktaydım. Ev hanımlığını küçümseme biliyorsun. Dostlar sabah siz gördünüz kalktık. Kahve yaptım sizinle birlikte. Sonra Tuğçe birer tane tost yaptı.
Yazık yazık.
İnanın tostu yedim. Onun anda duruyorum. Ha, hiçbir şey yemedim ben.
Yazık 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 Selma.
Ondan sonra Talha'nın aman Orçun'un pilavını yaptım. Yanına et sotesini yaptım.
Ne?
Aman tavuk.
3 dakika. Pilav yapmak 3 dakika. Et sote 10 dakika.
Ercan Allah aşkına abartma, onu yıka, temizle.
Makarna kendi haşlanıyor.
Hey Ercan o kadar basit, tenceresi tavası yıkanıyor.
Bir salçasını yakıyorsun.
Ayrı ayrı hepsi yıkanıyor. Niye konuşuyorsun sen?
Parmaklarım mı ağrıdı düğme basmaktan?
Evet. Hey Ercan öyle basit.
Düğme basmaktan.
Kaç saattir mutfaktaydım. Valla yeni işte Ercan.
Ev işleri.
Ben 9 saatte köyü doyuracak yemek yapar çıkarırım. 9 saatte köyü doyuracak yemek yapar çıkarırım.
He. 9 saat değil. Bilmem kaç bin saat olsa sen değil. O bir tane pirinci tanesini yıkayaman.
Kim?
Konuşuyorsun. He.
Selma.
Valla araba sürmeye benzemez.
O araba sürmüyorum ki ben. Otobüs sürüyorum.
Her neyse otobüs araba aynı değil. <laughs> Valla bugünümüz böyle geçti.
Ya şimdi didiştin, rahatladın mı?
He.
Kaşındın gitti. <laughs>
Yok gitmedi. <laughs>
Ya bu beni öldürüyor arkadaşlar ya.
Yo gayet de iyisin Ercan'cığım. Dip gibi de duruyor.
Sen niye beni kandırdın mantı?
Var ya, bak gerçek söylüyorum ve artık gerçek demekten bıktım. Yemin etmeyi zaten kolay kolay sevmem. Ben Selma'nın namına sizden özür diliyorum arkadaşlar.
Niye benim namıma? Aa!
Mantı yapmıyor ya, bu sizden özür dileyemiyor da ben diliyorum arkadaşlar.
Ah hiç de alakası yok. Niye özür dileyim canım?
Selma namına özür dilerim. Kocama mantı yapamadım arkadaşlar. Kusura bakmayın.
Ay arkadaşlar neyse biz burada keselim.
<laughs> Niye?
Sonra Ercan gene tozutacak. Ki niye özür dileyeceğim? Yapacak benim, yiyecek benim.
Yiyecek sensin diyeceğim.
Neyse işte oturur ben yerim.
Ha.
Heh, dur bir şey çıkacak bakalım ne.
Mantı yaparsa korona morona kalmaz ha.
Ha ben mantı yaparsam bu şeyler de bitiyormuş, virüsler de.
Geçip gider. <laughs> Hepsi
Aman tek bitsin de yapalım. Evet dostlar işte başlamış, evet biliyorum.
Aşılar başlamış. Dünden başlamış. Önce 80 yaşındakilerinden başlamışlar. Sonra sağlık sektörü, ondan sonra itfaiyeler, polisler, devlet memurları. Ben oluyorum. Bunlara yok. Aşı yok. Ha? Aşı vurulmayan Türkiye'ye gidemiyormuş arkadaşlar. Bunu söyleyeyim, bilginiz olsun. Yurt dışında yaşayan arkadaşlar.
Ana o zaman hemen gideyim aşı vuruluyum. Ha, bana vururlar mı o da var da.
Belgeye
Evet bugün dinledim ben.
bakarak geçiyorlarmış.
Bugün dinledim.
Aşı olmayan izine gidemez.
Bugün Alman haberlerinde konuşulana göre bizim burada Mart'a kadar kısıtlamalar devam edecekmiş.
Diyor
Marketler falan, yani marketler değil de çarşı pazar 3.
3. aya kadar.
aya kadar
März.
Mert.
uzatılacakmış kapanmalar. Ondan sonra aşı olanlarla olmayanlar arasında da ayrımcılık yapılacakmış.
O,
Bazı şeylerden hani aşı olanlar daha öne geçecek. Misal aşı olmadım değil mi ben? Eğer o hastalık bende bulaştıysa onun parasını o hepsini ben karşılayacakmışım. Sigortam karşılamayacakmış. Bugün haberlerde dinledim.
evet. Çünkü aşıyı çıkardılar. He.
Ondan sonra işte yurt dışına çıkman için aşı olman lazımmış, şartmış.
Şart. Şart.
Ona bilmiyorum, çocuklarınız
Arabayla gelenler.
Aynen.
kreşe, çocuklarımız hani bu kreşe gidiyor ya, o çocuklara ona buna vallahi hepsini inceleyeceklermiş, ona göre bir şeyler yapılacakmış.
Değişim yok. Gümrüklerde. Zaten galiba tam bak orasını tam bilmiyorum. Yalan söylemek istemiyorum. 10 yaş altına gerek yok. 10 yaş mı? 12 yaş mı?
Vallahi bilmiyorum, ben bugün öyle dinledim.
Ona gerek yok.
Neyse Ercan'cığım bizim vlogumuz bu sefer kısa olsun.
Sen hemen aşı vurul Selma.
Tamam vuruluyum Ercan.
Yan etki yapıyormuş.
Tamam Ercan, yan etki yapsın. İyi Ercan'cığım öyle olsun. Neyse dostlar.
Elin işten çıkmıyormuş o zaman.
Tamam Ercan'cığım öyle olsun. Biz artık...
Sen çok uzun mu çektin? Ben 2 dakika için mi oturtturdun sen beni buraya?
Ay Ercan zaten oturuyordun. Niye oturtturalım Ercan? Aman bu da bir ağzından laf çıkaracak. Uyduruyor. Nasıl neyi konuşacağım? İki kelimeyi öğrensin.
Dur sohbet ediyor karıcığım.
Ercan'cığım vlogumuz uzun sürüyor. Onun için sonra rahat rahat edersin. Gene konuşuruz.
Aa, sanki hiç konuşmuyor da. Neyse canlar.
Efendim?
Biz bugünlük burada kapatalım. Benim bir günüm böyleydi. Vallahi bütün gün mutfaktaydım.
Ercansız nasıl geçti günün?
Hiç mutfaktan çıkamadım. Her zamanki gibi artık alıştınız benim mutfak halime.
Arıyorum Selma ne yapıyorsun? Ercan ne yapayım, uzanıyorum. Arıyorum Selma ne yapıyorsun? Ne yapayım Ercan, oturuyorum. Arıyorum Selma ne yapıyorsun? Vallahi Ercan ne ver şimdi.
Hiçbir şey demiyorum.
<laughs> Çak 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 çak.
Pes, pes, pes. Ona da hiç çakamam. Pes yani.
Tamam. Evet arkadaşlar, sizleri seviyoruz. Selma da seviyor. Hoşça kalın, dostça kalın. Allah'a emanet olun. Sağlıklı kalın. Kendinize lütfen iyi bakın. Aşı olunacaksa olun. Buyur Selma.
Vallahi dostlar, ne diyelim? Bizimle kalın. Abone olun. Vloglarımızı izleyin.
Ha yine başladım.
Eşinizle dostunuzla paylaşırsanız paylaşın.
Evet arkadaşlar.
Benim bütün günümü gördünüz işte. Umarım beğendiğiniz bir vlogum olmuş olur. Elimden gelen buydu. Bunları yapabildim. Bir dahaki vlogumda görüşmek üzere.
Ben bakacağım.
Allah'a emanet olun. Hoşça kalın, dostça kalın. Benim hikayem Selma Ercan'da kalın. Görüşmek üzere.
Allah'a emanet olun arkadaşlar.